Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep Ela. Bugün sizlerle makyaj yapacağız. Şimdi bir sürü malzeme var burada. Uh. Ben buraya far açtım, koydum. Büyük bir kutu makyaj aleti var. Ben de şu an görüyorsunuz, ee, aynalı bir farımız. Böyle. Bir tane büyük bir farımız. Göz farı bu arada bunlar. Hangi renk yakışır benim elbiseme? Ben şimdi karar vereceğim. Ve yorumlara yazın. Açık yeşil, koyu yeşil diye böyle yazabilirsiniz. Aha. Ben şimdi bir renk seçeceğim. Koyu yeşil. Koyu yeşil. O kadar da koyu olmayacak benimki. Koyu olunca çok yakışmıyor bana. Ben buradayım bu arada. Çok mu sürmüşüm? Çok mu kötü yapmışım? Evet, çok sürmüşüm. Birazdan şurada sileyim. Oldu. Tam diğer gözde yeşil gördüğünüz gibi. Şuraya koyacağım yani. Tutturursa. Hmm, evet durdu. Ama gözlerim yanıyor arkadaşlar. İki dakika olmuş. Hemen biter bu video. Tabii ben biraz çabuk yapmam gerek. Çabuk çabuk yapacağım çünkü paylaşacağım da. Bunu ben kendi elimle süreceğim.
Tamam, bunu kapatıyorum. Şimdi allıkta sıra. Bu allığımız. Böyle bir tane daha var ama bunun da çok geliyor, o yüzden çilek gibi yanaklarım oluyor vallahi. Açtım. Diğer makyaja kutuda, makyaj kutusunda büyük olan bu var bir tek şu an yanımda. Ama da çok geldi. Toz şeklinde geliyor o, o gösterdiklerimi. Bunda da şimdi öyle geldi. Temizliyorum hemen. Daha doğrusu makyaj aletimi de temizliyorum. Aa, kaçırmışım. Tamam oldu. Allığımız da bitti. Şunda biraz kaldı. Aa, sıra geldi neye? Ruja. Bütün rujları buraya çıkartamam. Çoklar. Renklerini göstereceğim size bir tek. Yani şimdi. Bunun rengi böyle. Ben bunu çok sevdim rengini. Çok güzel çünkü rengi. Hmm, hangisi güzel olur? Ay, mor sevenlere bir tane mor, iki tane mor renk göstereceğim. Bu mor muydu? Hii, arkadaşlar bu da çok güzel. Böyle parıltısız gözüküyor ama parıltılı. Ee, mor sevenler için bir morlar gösterecektim ben. Ee, mor. Bir tanesi normal, bir tane bu pırıltılı aslında. Hmm, bu mor rengi de çok güzel ama mor değil. Hı. Hem bu da böyle bir ruj. Dönüyor. Pembe ve kırmızı oluyor. Hmm, ağzını kapatıyorum. Bakın.
Rengi bunun böyle. Ben kararımı verdim ama yine de bakıyorum daha güzeli vardır diye. Bunun rengi böyle. Pırıltılı aslında. Siz pırıltısını göremiyorsunuz şu ekranda olduğu için. Bu da sanırım dönen ya da oje bu. Bu da ruj. Bu da dönüyor sanırım başka bir renk. Ben kararımı verdim. O yüzden bunu süreceğim. Bunu süreceğim ben. Ve bu da son makyaj aletimizdi. İyice kuru. Ve bitti. Birazdan size göstereceğim ne oldu. Burayı topluyorum şu an. O kadar kötü ki şu an bura. yedi dakika olmuş bu arada. Bak, telefon ezilecek şimdi. Ve arkadaşlar görüşürüz herkese. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.